Erken kalkmak neden bu kadar önemli? Bazılarınız istemiyor. Bu yüzden de elde edemezsiniz. Yorgun olduğunda değil, işin bittiğinde uyu. Milyonerlerin çoğu sabah 4'te uyanıyor. Bazılarımızın sabah 4'te kalkmakla ilgili hiçbir fikri dahi yok. Neden 4.30'da uyanmıyorsun? Çünkü o sırada uyumakla çok meşgulsün. Milyarderler yorgun olduğunda değil, işleri bittiğinde uyur. Çok meşgul olduğunda birçok kez alarmın ertele tuşuna basarız. Bahaneler en iyi sestir kaybedenlere. Gerçekten dürüst olursak, çoğumuz saat 4'ten önce yatağa gitmeyiz bile. Eğer dünyanın geri kalanından daha önce kalkabilirsen, tam da düşmanından önce kalkmış olursun. Daha hazır ve üretken olursun. Kendin için üzülmeyi bırak ve ayağa kalk. Erken kalk ve kendini mutlu etme sorumluluğunu üstlen. İçindeki canavarı uyandır. Saat 4'te kalk. Bunun için bir sebep olması gerekir. Yapacak bir şeyiniz olduğunda, sevdiğiniz biri olduğunda, dört gözle beklediğiniz bir şey olduğunda sabahları uyanabiliyorsunuz. Dört gözle bekleyecek bir şeyleri olan insanlar çalar saate ihtiyaç duymazlar. Çünkü onların başlamak için sebebi var. Eğer dünyadaki en mükemmel hayatı istiyorsan, hangi şartlarda yaşıyor olursan ol, oraya ulaşmak için bedelini ödemelisin. Koşullarınızın sizi tanımlamasına izin vermeyeceğinize karar verin. Olayların, şeylerin, insanların, hayatın kim olduğunuzu belirlemesine izin vermeyeceğinize karar verin. Hayatınla ilgili bir sorunun mu var? Çevrenle ilgili bir sorunun mu var? Bununla ilgili bir şeyler yap. Eğer hayatınızda daha fazla özgürlük istiyorsanız, daha fazla disipline sahip olmalısınız. Eğer kolay olanı yaparsan, hayatın daha zor olacak. Fakat zor olanı yaparsan, hayatın daha kolay olacak. Hayatını şikayet eden bir mızmız olarak geçirmeyeceğine karar ver. Oluşturmak istediğin şey için sorumluluk al. Allah'ın insanlara hayvanların üstünde verdiği en mükemmel yetenek seçim kabiliyetidir.
Çok verimli olduğunuz normal bir günde 3 saat içinde gerçekten ne kadar başarılı olabileceğinizi düşünün. Eğer kendini gerçekten verirsen, yaklaşan bir sınav için çeşitli bölümleri çalışabilirsin. Yaklaşık 150 sayfalık bir kitabın tamamını okuyabilirsin. Tam bir antrenman yapabilirsin. Duş alabilir ve giyinmeye zaman ayırabilirsin bu 3 saatte. Kitabının birkaç bölümünü 3 saat içinde yazabilirsin. Söylemek istediğimiz 3 saat içinde mükemmelliğe 3 saat daha yaklaşabilirsin. Önemli ölçüde başarılı olmak için 3 saatin ne kadar önemli olduğunu görüyor musun? İşte sorulacak soru şu. Uyuyarak neleri mi kaçırıyorsun? Her şeyi. Uyuyarak nelerden mi vazgeçiyorsun? Her şeyden. Uyuyarak ne mi kazanıyorsun? Hiçbir şey. Uyuyarak neyi başarıyorsun? Hiçbir şeyi. Ne düşündüğünü biliyorum. Kendine ne söylediğini biliyorum. Muhtemelen merak ediyorsun. Kim erken kalkıyor? Tim Cook, Apple'ın CEO'su, erken kalkıyor. Bob Iger, Disney'in CEO'su, erken uyanıyor. Andre Jung, Avon'un CEO'su, erken uyanıyor. Howard Schultz, Starbucks'ın CEO'su, erken uyanıyor. Dwayne The Rock Johnson, erken uyanıyor. Peki ya sen? Saat kaçta uyanıyorsun? Değerli anları kaçırıyorsun ve işlerini halletme fırsatlarını. Bir mazeret duydun. Gün içinde yeterli zamanım yok. Veya insanların keşke daha fazla zamanım olsaydı dediğini duymuş olabilirsin. Bizim sorumuz şu. Sahip olduğun zamanla ne yapıyorsun? Daha iyisi, eğer yeterli zamanın olmadığını iddia ediyorsan, zaman kazanmak için ne yapıyorsun? Daha fazla zaman üretmek için hangi alanları feda etmeye hazırsın? Gerçek şu ki zamanın var. Ancak bunu akıllıca kullanmıyor olabilirsin. Öyleyse tahmin et. Elon Musk'ın 24 saati var. Beyoncé 24 saate sahip. LeBron James 24 saate sahip. Warren Buffett 24 saate sahip. Bill Gates 24 saate sahip. Jeff Bezos 24 saate sahip. Mark Zuckerberg 24 saate sahip. Sen de 24 saate sahipsin. Herkes günde 24 saate sahip. Ama bazıları diğerlerinden daha başarılı görünüyor. Neden biliyor musun?
Çünkü zamana değer veriyorlar ve zamanın ne kadar önemli olduğunu biliyorlar. Ve eğer yeterli zamanları olmadığını düşünürlerse daha fazla zaman oluşturmak için başka şeylerden fedakarlık etmeyi önemsemiyorlar. Yani bu, günde 3 saat daha kazanmak için saat 4'te kalkmak zorundasın demek oluyor. O zaman yapmanız gereken bu. Eğerler yoktur, V'ler yoktur, amalar yoktur bununla ilgili. Eğer başarılı olmak istiyorsan budur. Aksi halde sabah saat 10'a ya da sonrasına kadar uyumaya devam et. 5 yıl sonra kendini şu an olduğun aynı pozisyonda bulacaksın. Değilse sana söylediğim başka hiçbir şeyi dinlemek zorunda değilsin. Ama şu an farkına vardım ki ben birisine konuşuyorum. Ne pahasına olursa olsun başarılı olmak isteyen kişiye, sınavlarını geçmek isteyen kişiye, var olduğunu bile bilmediğin bir seviyeye ulaşmak isteyen kişiye. Bunu denemeni istiyorum. Bir gün, sadece bir gün için sabah saat 4'te uyan. Bu 3 veya 4 saatte ne kadar çok şey başarabileceğini gör. Sonrasında ikinci gün de 4'te uyan. Aynı şeyi yap. Sonrasında bir hafta yap. Bundan sonra alışkanlık haline gelene kadar 21 gün boyunca yap. Kendine meydan oku. Daha iyi olmanın, daha iyisini yapmanın tek ama tek yolu bu. Milyoner olmak mı istiyorsun? Bir milyarder, bir başarı hikayesi, bir CEO, bir patron veya yüzlük parlak bir öğrenci. Kendine bir iyilik yap ve sabah saat 4'te kalkarak her gün birkaç saat daha kazan. Bundan sonra geleceğin başarılı bir milyarderi olarak kendine teşekkür edeceksin.